2 metrenin üzerinde bir kar yağışı aldı. Türkiye genelindeki yağışlara bağlı olarak. Buna bağlı olarak bizim geçmiş 3 Nisan'da bitmesi gereken sezonumuz yaklaşık 10-15 gündür uzamaktadır. Bununla beraber özellikle bu sene ciddi bir turist akımını aldık. Kayak severlerle beraber sezonumuzu güzel bir şekilde geçirmeye devam ediyoruz. Kar durumu ve sezon müsaade ettiği sürece devam edeceğiz. Davraz Kayak Merkezimizde şu anda hali hazırda 4 mekanik tesisimiz var. Birinci tesisimiz 1200 metre, ikinci tesisimiz 800 metre, üçüncü tesisimiz 836 metre, dördüncü tesisimiz 634 metre. Buna bağlı olarak yeni 2100 metrelik gondollu sistemli bir tesis yapmaktayız. Aynı zamanda T-Bar bölgesi dediğimiz ikinci bölgede ikinci bir T-Bar inşaatımız ve 175 metrelik yürüme bandımızda inşaatı devam etmekte olup bir dahaki sezon Allah'ın izniyle bunları hizmete açacağız. Ya şöyle, Davraz Kayak Merkezi her geçen gün kendini aşan bir kayak merkezi. Buna bağlı olarak da özellikle konumu itibariyle Antalya ve İzmir ve İstanbul'a yakın olması itibariyle her geçen gün dış turizmdeki payı artmaktadır. Bu sene iç ve dış piyasadaki toplam ziyaretçi sayımız 450-500 bin civarındadır.